Akşam erken iner mafuzhane Ejderha olsan kar etmez Ne kavga dostalığın ne de çatal yürek civan oluşun Kar etmez inceden içine dolan alıp götüren hasrete Akşam erken iner mafuzhane İner yedi kol demiri yedi kapıya Birden Birden ağlamakla olur bahçe. Karşıda, duvar dibinde, üç dal gece sefası, üç gökercay menekşe. Aynı, aynı korkunç sevdadadır. Gökte bulut, dalda kayısı. Başlar koymaya hapistik. Karanlık, can sıkıntısı. Gürdün gelini söyler Malta'da biri. Bense, Volta'dayım ranza dibinde ve hep olmayacak şeyler kurarım. Gülünç, acemi, çocuksu. Vurursam, kaybolsam derim çırılçıplak bir kavgada. Erkekçe olsun isterim. Dostlukta, düşmanlıkta. Hiçbir olmaz halbuki. Geçer süngüler namluya. Başlar gece devriyesi jandarmaların. Hırsla çakarım güvreti... İlk nefeste yarlanır cigaram Bir duman alırım dolu Bir duman kendimi öldüresiye Biliyorum Sen de mi diyeceksin Ama Akşam erken iniyor mapushaneye Ve dışarıda delikanlı bir bahar Seviyorum seni çıldırası Çıldırasıya